Evet. Elhamdülillah. Boğaz Köprüsü tamam. Şerif. Güzel günü Kaymakam Bey ziyaretimize geldi.
Ziyaretimize geldiler.
Kaymakam Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Güzel rastlantı oldu.
Evet. Kaymakam Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Osman abi.
Safalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya Kaymakam Bey'le şöyle bir hatıramız da oldu. Daha atandığında sağ olsun köyümüzü ziyarete geldiler. Biz de buradaydık. Sonra sohbet laf lafı açıyordu. Bizim eski çalışan arkadaşımız da tabii bizim yaşımız eski olunca Kaymakam Bey okul arkadaşıydı.
Evet.
Öyle bir şey de aramızda, iletişimde oldu.
Hala selam.
Evet. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Güzel bir sürpriz oldu. Kaymakamımız da seyirciler arasında yerini aldı. Teşekkür ediyoruz. Takip ediyoruz zaten kanalımızı. İnşallah onunla da birlikte burada sözünü alalım. Onunla da birlikte bir çekim yapacağız vakfımız için. 15 Temmuz gazisi var karşımızda. 15 Temmuz'da İstanbul'daydınız. Havaalanında idim ben.
Boğaz Köprüsü'ndeydim.
Boğaz Köprüsü'ndeydiniz. Ben de yaşanmış biri olarak o gün İstanbul'a gitmiştim. Ve gerçekten hayatımda anlatabileceğim en güzel, en gurur duyabileceğim, çocuklarıma aktarabileceğim bir direnişti o akşam. Siz de köprüde bayağı bu günleri yaşadınız. Yani bugünü, bu zor olayı yaşadınız. Bizimle neler paylaşmak istersiniz o geceye dair? Neler yaşandı yani kısaca?
Bununla alakalı tabii televizyon programlarına falan katıldık çok. YouTube'da falan bu konuda bol bol şeyimiz var, paylaşımlarımız var ama benim burada yaşadığım şeylerden bir tanesi şuydu benim. Mesela Adnan Menderes'in hayatını ben okumuştum. Beni o çok etkiledi. Ağladık kaç kez. O zaman hatta şöyle bir şey demiştim. Gençliğimde verdiği etkiyle. Ya bu ne biçim halk demiştim.
Sahip çıkmak.
Tek başına adam iktidara getiriyor ama hiç sahip çıkmıyor.
Ama sahip çıkmıyor.
Tabii o zaman şimdi düşününce o zamanki ortamı, iletişimi, toplumun gelişim seyrini, imkansızlıkları ve dünyadaki atmosferi, Türkiye'deki otoriter rejimi, şimdi millet otoriter rejimden bahsediyor ama böyle bir şey yok aslında.
İletişim. İletişim sözü.
Herkes herkese küfredebiliyor. Sosyal medyada, şurada burada otoriter bir rejimden bahsedemeyiz. O zaman mesela o beni çok etkilemişti. Dedim ki ya kendi kendime Osman dedim, bir daha böyle bir fırsat olursa senin Sen bunu değerlendirmen lazım. Ben o akşamı yatsı namazından sonra öğrendim şeyi.
Saat 21 civarı herhalde. 21.
İşte o zaman başladı. Biz biraz sonra öğrendik. Hatta biz biraz şey yaptık yani. Fransa'da bir olay olmuştu. Boğaz Köprüsü'nde önlem alıyorlar falan diye biz şey yaptık. Onu duyunca dedim ki ya Osman dedim, konuşuyordun ya dedim. Şimdi senin için imtihan zamanı.
Şimdi icraat zamanı.
Yani şimdi parası olmayan bir adam faiz haramdır diyebilir. Ama parası olunca ona uygun davranırsan veya bir haramı işlememek için o şartlarına uygunsa o zaman imtihan daha kavi, daha gerçek, real oluyor.
Yaşaman lazım. Evet.
O zaman ben kendimi öyle hissettim. Dedim ki ya Osman dedim, şimdi eleştiriyordun ya.
Buyur.
Buyur.
Sahne senin.
Ben bu duygularla hemen gittim, üstümü değiştim, rahat bir kıyafet giydim. Dedim ki bu gece zor geçecek.
Bu darbe olduğunu anladın mı?
Anladık işte o zaman anladık. Hemen bir sitede oturuyorduk. Arkadaşlarımızla beraber koordinasyon sağladık. Biraz tartıştık kendi aramızda nereye gidelim diye. Bir kısım işte Kızıklı'ya gidelim, reis oraya gelecek falan vesaire. İşte Cumhurbaşkanı'na biz reis diyoruz sürekli. Böyle de kaldı. Sonra benim de içerisinde olduğum bir iki arkadaş biz Boğaz Köprüsü'ne gidelim. Ya daha Cumhurbaşkanı yok. Biz niye gidelim orada şey yapalım.
Ev yakın mıydı diye yoksa.
Yok. Yaklaşık 13 kilometrelik mesafe vardı. O 13 kilometrelik mesafeye bir 20-25 kişilik oturduğumuz sitede grup oluştuk. Oğlum da bunların içerisindeydi. Bu Y kuşağı, Z kuşağını ilk eleştiriyorlar ya millet, Y ve Z kuşağını.
İşte öyle değil olduğunu o gece anladık.
Hiç anladık yani.
Evet, ben de gördüm.
Kesinlikle.
Şöyle sırtlarında bayraklarla çocuklar sokaklarda.
Bununla alakalı evet ayrıntılı yaşadık hakikaten.
Evet, camide. Ben de onun resmi var hatta, yani hiç saklıyorum. Z kuşağı bu millete uymaz arkadaşlar. Çünkü bu milletin kanında, genlerinde vatan, millet dedin mi her şey durur.
Ya aslında kuşak deyince şunu anlıyoruz aslında. O bulunduğunuz zamanın ruhuna uygun davranışsal şeyleri, refleksleri gösterenler.
Evet.
Mesela bizim zamanımızda biz hem anamıza babamıza bakmak durumunda olan bir nesiliz X kuşağı olarak, hem de çocuklarımıza bakmak.
Evet.
Y kuşağı bize göre biraz daha rahat yaşıyor. Z kuşağı daha rahat yaşıyor.
Ama zamanı gelince
Şimdi bu kuşak işini şey yapar. Ama zamanı gelince herkes kendi aldığı eğitimi, terbiyesi, inançları gereğini yerine getiriyor. Biz o 13 kilometrelik yoldu Boğaz Köprüsü evimiz arasında. Onun yaklaşık 6 kilometresini yaya gittik. Sonra da orada bir polis şeyi bulduk, çekicisi gördük. O adamın çekicinin üzerinde hiçbir şey yoktu. Biz onun üzerine oturduk. Boğaz Köprüsü'ne gittik.
şoför kim? Aziz Allah.
Aziz Allah Celle.
Bir mola verelim. Boğaz Köprüsü'nden devam edelim.
Köprüye geldiğimizde bizim için, biz geldiğimizde bir iki kişi şehit olmuştu köprüye geldiğimizde. Değişik bir ortamdı. Biz Anadolu tarafındaydık. Anadolu tarafında insanlar karşıya geçmek istiyorlar ama orta bir bariyer vardı.
Alınmıyordu.
Bariyeri enteresan bir şekilde karşıda askerler var. İki tane tank var yanlış hatırlamıyorsam. Reo kamyonlar var falan böyle. Orada da askerler var. Ve şeyler halka doğru,
Namlular.
namlular halka doğru şey. Sol tarafta da polisler vardı. Polisler de halkı sakinleştirmeye çalışıyorlardı. Biz bazen işte onun kalyana geliyorduk falan. Orada işte şeyin köprünün üstüne çıkan tankların ezip geçtiği otobüsleri, taksiler vesaireler zaten vardı. Sonuçta biz orada geldikten sonra belli bir periyotta halk köprüyü karşıya geçebilmek için köprüye doğru yürüyordu. Ateş açılıyordu, geri geliyordu. Yani o dönemde de şey yoktu o zamanlar bizim ilk gittiğimiz 1-2 saat içerisinde de ambulans yok, hiçbir şey yok. Yanımda da bir doktor arkadaş vardı. Sonra da kahraman doktor diye Sezai kardeşimiz ünlendi. O da yanımızdaydı. Biz yolun sağındaydık. Baktık ki yaralananlar yolun soluna gidiyor. Yolun geliş gidiş tarafında. Yolun soluna gidiyordu. Biz de dedik ki ya karşıya geçelim. Biz yerden sürünerek yolun karşısına geçtik. Şimdiki şey makamının olduğu, anıtın olduğu tarafa geçtik diyelim. Oraya geçtik. Yaralıları şey yapıyoruz. O doktor vasıtasıyla yaralılara müdahale ediyoruz. Böyle 2-3 kişiye ben de aktif müdahale ettim doktorla beraber. Sonra bir tane motosikletli arkadaş vardı. O ağır olmayan yaralıları alıyordu, arkasına hastaneye götürüyordu. Bir de Murat 131 mi, Şahin mi böyle bir araba vardı. O alıp götürüyordu falan. Sonra o motosikleti de vurdular. Motosiklet o yandı orada, şey oldu.
Şehit oldu mu?
Şeyde var tabii.
Görüntüleri var.
Orada şeyleri var. Şimdi anıtta gösterimde şey.
Benim tabii şey uzun, hikaye uzun. Bununla alakalı YouTube'da arkadaşlar, ilgilenenler arkadaşlar şey bulabilirler. Ayrıntılı belki bir program da yapabiliriz.
Hı hı.
Günün anlamına uygun olarak. <clears throat> Benim yaşadığım, ben de yaralandım o süreç içerisinde.
Nereden yara aldınız?
Sol arka ayağımdan yaralandım. Yaklaşık 2 santim derinlik, 6 santimetre genişliğinde şarapnel parçalarıyla yaralandım.
Ne
Şöyle bir şey oldu. Şimdi Boğaz Köprüsü'nden iki kere tanktan ateş attılar. O bir tanesini toprağa attılar. Oradan bir halk, bir vatandaş avcı tüfeğiyle <laughs> onlara oradan mermi attı. Onlar da döndü ona mermi attılar tanktan. Ama şeye gitti, toprağa girdi orada.
adamı hedef aldılar.
Adam hedef aldılar. Şimdi o arada Toma geldi. Polisler oradaydı ama biz polisleri hep ya siz de saldırın, hadi hep beraber saldıralım, ama polisler tabii akıllı, şuurlu.
Bizden
Hiç unutmuyorum, bir tanesi dedi ki abi dedi, bunlar sabaha kadar merkezi yönetim teslim alınca bunlar zaten teslim olacaklar. Bunları boşuna galyana getirmeyelim.
polis mi diyorum?
Ölü verme.
Bunu polis mi diyor, sizin arkadaş mı diyor?
Yok, polis diyordu orada bir polis arkadaş.
Yani Allah muhafaza, orada polis asker çatışması olsaydı çok daha kötü şeyler olabilirdi.
Tabii. Ya o zamanın heyecanıyla düşünsene, insanlar ölüyor. Helikopter yukarıdan gelip geçiyor, böyle uçaklar geçiyor ses etkisi yapmak için falan.
Tabii. Ses bombası.
O öyle bir ortam var. İnsanlar köprüyü geçmek istiyor vesaire. Sonuçta orada o şu andaki anıtın olduğu yerin üst tarafında biz orada çimenleri ıslamak için sular vardı.
Evet, fiskiyedir.
Orada abdest aldık. Sabah namazını orada cemaatle kıldık falan. Hatta o arada bile ateşler açıldı falan vesaire. Sonra <clears throat> köprüye yakın kenarda onlar mermi atınca biz duvarın kenarında siper alıyoruz böyle. Şimdi belediye otobüs durakları var. O otobüs duraklarının ilkinin olduğu yerden bahsediyorum. <clears throat> Bir tane mermi attılar tanktan. Toma'yı deldi geçti. Toma'da ciddi anlamda böyle büyüklükte bir şey yaptı. Benim yaklaşık 2 metre yanımdaki bir arkadaşın o mermi tam karnına isabet etti ve o adam orada şehit oldu. Oradan şarapnel parçaları beni yaraladı. Sonra
Bütün bunlara rağmen, bütün bunlar herkesin gözünde oluyor ve herkes yine direnişe devam ediyor, değil mi? Yani yanında adamlar ölüyor, insanlar ölüyor, bombalar geliyor.
tabii yani düşünün
Nasıl bir ruh yani, böyle nasıl bir psikoloji?
ve
Allah'ın yardımı var bence.
ya orada şunu düşün. Mesela ben oraya gelirken kendime daha önce söz vermiştim. Biraz bahsetmeyeyim ya. Yani Ben kendi oy verdiğim bir iktidarı korumam gerektiğini hissettim. Yani kendime sahip çıkmam gerektiğini hissettim. Şimdi Türkiye'de
Bu sadece iktidar meselesi değil aslında vesaire.
değil tabii. Ya bu benim kendi hukukuma saygı göstermemdi aslında. İktidarla alakalı bir şey değil. Çünkü oraya gittiğimizde muhtemelen muhalefette olan insanlar da vardı. Ben orada başı açıkta gördüm, başı kapalı da gördüm. Bir sürü yaşlısı da gördüm, genci de gördüm. Yerlerde sürünen insanlar, zaten videolarda bunlar hepsi var. Dolayısıyla ben kendi oyuma sahip çıkma mücadelesi, kendi hakkımı, hukukumu sahip çıkma mücadelesini orada verdiğimi düşündüm. Bir de tabii biz bir de iktisadın hayatın içerisinde, ekonomi içerisinde olan birileri olarak her 5 yılda bir Türkiye'de ya muhtıra oluyor, ya ihtilal oluyor. Bir şeyler oluyor yani. Krizler yaşıyoruz. Bu memleket 60 yaşına merdiven dayadık.
Rahat bırakılmıyor.
30 küsur yıldır iktisadın içerisindeyiz, bankacılık yapıyoruz. Türkiye ve dünyayı, ekonomi takip ediyoruz. Her 5 yılda biz bir şey oluyor yani.
Azıcık biraz
Biraz ekonomimiz düzeliyor, bakıyorsun kaynaklarımız ya kur artıyor ya faiz artıyor.
bir müdahale.
Bir sürü dengesizlikle gidiyoruz yani. Ve muhalefetler, şeyler, ne o? Tek başına iktidar olmayan koalisyonlar vesaireler, bunlar aslında şimdi çok anlaşılmıyor. Ama biz koalisyonlarla neler çektiğimizi biliyoruz. Yani 2006'da döviz krizleri biz veya Irak savaşı olduğunda koalisyon yoktu mesela.
O zaman koalisyon yok.
Orada hükümet tek başına hemen bir sürü kararlar aldı. Gene yolunda devam ediyor. Yani her hayatın içerisinde kişiler için de böyledir, devlet için de böyledir. Bir günlük yaptığınız rutin işler vardır. Bir de uzun vadeli stratejinize uygun davranışlar vardır. İşte sanayide şu hale gelmek, gelir dağılımında, ekonomide, milli gelirde bunlara, bunlara, bunlara ulaşmak. Bunlar stratejik hedeflerdir. Günlük karnımızı doyurmak, iş yapmak, işimizi yürütmek vesaire, bunlar da günlük yaptığımız taktiksel hedefler olabilir. Bunları yürütürken hep kafamız şeyle değişiyor. Stratejik hedefleri topluma unutturmaya çalışıyorlar. Yani bu son dönem tek başına iktidarlar arasında stratejik hedeflerden uzaklaşmayı önüne bir sürü baremler koymalarına rağmen o onlara sahip çıkmaya başlıyor. Bu aslında tek başına iktidar olmanın verdiği bir kuvvet ve güçtür aslında. Bu anlamda baktığımızda yani biz orada o verdiğimiz mücadele aslında oradaki herkesin verdiği mücadele şuydu. Ya bu toplumda iktidar değişecekse bunu halk değiştirmeli.
Seçimle.
Ama 15 Temmuz'u sadece bir ihtilal olarak da görmemek lazım. 15 Temmuz kanaatimce o güne kadar yaşamış olduğumuz ihtilallerin ötesinde bir şeydi. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir asker kendi halkını, kendi
Tiyatroydu diyor. Tiyatroydu diyorlar.
polisini öldürüyor, oturuyor, suyu ayakta içmiyor.
Oturarak geçiyor.
Oturarak içiyor. Sünnet Güya sünneti ifa ediyor adam.
Onları öyle bir aşılamışlar ki ölen de şehit diyor, öldüren de şehit deyince kafadan
Ama gidiyor kendi kardeşini öldürüyor. Şimdi dolayısıyla evet bu başka bir şey. Yani biz o dönem bu milleti ne kadar güçlü olduğunu ben çok daha iyi gördüm. Niye? Bir inisiyatif aldı. Şimdi bir sürü şeyler konuşulabilir bununla alakalı. Odur budur, o kaçtı bu tuttu falan. Ama toplum bir inisiyatif aldı. Bunu plansız, programsız bir planlama yaptı.
sanki yani birileri bir plan yaptı. Böyle toplum o kadar güzel organize oldu ki kimisi su taşıdı, kimisi yaralıları taşıdı bahsettiğiniz gibi, kimisi işte tedavi etti. Herkes öyle bir organize oldu ki bu bana kalırsa benim kanaatim Allah'ın bir yardımıydı. Neden Allah'ın yardımı? Çünkü bu millet, bu yüce millet bütün Müslümanlara, bütün mazlumlara arka çıkıp onların dualarını almış bir millettir.
Ya ben buna inanıyorum.
Ben ona bağlıyorum.
Yaşadığım şeyler bu beni buna kavi bir imanla inandırıyor. Ben işte Afrika'da sosyal sorumluluk olarak dolaştım. Suriye'de, Kuzey Irak'ta o bölgelerin tamamını biliyorum. Orada çeşitli faaliyetlerde bulundum. Okullar açtık, yetimhaneler açtık, yetimhanelerde şey ettik. Tayland'da Batane diye bir yer var. Eski Osmanlı'dan kalma bir İslam İmparatorluğu vardı orada. Oralara gittik. Yeryüzü doktorla Pakistan'a gittik. Dünyanın her tarafına gittiğinde şunu görüyorsun. Hakikaten bizim ülkemiz bizim düşündüğümüzden çok büyük bir ülke. Yani biz bu sınırlarla diyoruz ya, bir sosyal sınırlarımız var, bir coğrafi sınırlarımız var, siyasal, bir de sosyal sınırlarımız var, gönül coğrafyamız var.
Gönül coğrafya.
Yani bu burada işte düşünebiliyor musun? Şöyle bir toplum yok ya. Yani kanla dün Türk ülkesinin her tarafında askerler, polisler çatışıyor. Sınır boylarında, Ege'de, Boğaz Köprüsü'nde, şurada, burada, Ankara'da şehirler tanklar, paletler altında. Bu cuma günü akşam oluyor. Cumartesi günü, pazar günü yaralarını sarıyor ve pazartesi işe başlıyor. Bak
Ve gece 3'e kadar her gece nöbet tutuyor.
bu evet gene gidiyor.
Sabah 8'de yine işe gidiyor.
Yani ben hatırlıyorum şeyden sonra bir sürü nöbetler tuttuk biz.
Evet.
3 ay, 4 ay. Ya Türkiye'nin her tarafında.
Bir sene yakın
Yani bu aslında dünyada bu ülkedeki insanların gücünü gösteren çok güzel bir örnek.
tankın.
Yani gidiyorsunuz Bosna Hersek'te bir yere, bir adam bir şey diyor, size farklı bir sorumluluk yüklüyor. Bir laf diyor yani. İşte diyor ki siz diyor senin deden şöyleydi. Bak şunu diyor senin deden yaptı. Şu şöyleydi. Bu sana farklı bir sorumluluk veriyor. Yani Afrika'da Osmanlı'yı sevmeleri, mesela ben Somali'de bir havaalanı yaptık biz.
Kredi kullandırdık. Bir havaalanı yaptık. Ben de o havaalanı açılışına gittim. Somali Aden Havaalanı. Cumhurbaşkanı da geldi, Tayyip Bey geldi oraya. Mesela biz oraya gideceğimiz akşam bizim kalacağımız oteli bombaladılar. Orada. Bir kişi de öldü. Bana dedi ki firma yetkilisi, hala gitmeyi düşünüyor musun? Ya bizim Cumhurbaşkanımız buraya gidiyor. Biz niye gitmeyelim? Ve gittik. Somali'nin açılışını yaptık, geldik. Cumhurbaşkanı geldi. Orada Türk devletinin gücünü gördük. Dünyanın her tarafında bu var. Bizim biraz daha toplumsal barışı sağlayıp aslında kendi gidişatımız içerisinde yürümeye ihtiyacımız var. Birlik olmaya ihtiyacımız var. Zaman zaman ekonomik krizler yaşadık, yaşıyoruz. Bugün de yaşıyoruz. Yarın da yaşayacağız. Ama ben şunu gördüm. Bu millet yoklukta her şeyi paylaşıyor.
Varlıkta ama varlıkta biraz <laughs>
Yoklukta müthişiz. Varlıkta biraz zorluklarımız var. O da biraz kültürel bir şey. Onu da zaman içerisinde
kültürel mi yoksa gen şeyden mi? Fıtrat gen.
yani bunu bence Türk toplumunu ya Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin stratejik aklının, stratejik derinliğinin ve sanayisinin, üretiminin, insan kalitesinin geldiği nokta yadsınamaz bir şey. Yani bugün Sürmene'de veya Araklı'da, Trabzon bölgesinde bir gemi üretilip veya İstanbul'da bir gemi üretip dünyanın en iyi gemi üreten ülkesine satılıyorsa, Urfa'da bir adam mal üretip Avrupa Birliği gibi çok ciddi bir pazara, yani kalitesi çok standart yüksek pazara mal satıyorsa, bu toplum hakikaten ciddi anlamda gelişmiş. Tabii coğrafyamızın bir sıkıntısı var. Dünyanın tam merkezindeyiz. Bu coğrafyada yaşayan bizden önceki kavimler de hep zorluk yaşadılar. Biz de yaşayacağız ama bunun bilincinde, şuurunda olduğumuz zaman bizi daha güzel şeyler bekliyor.
Biz de yaşayacağız.
Yöremiz olarak da tabii biraz da böyle milliyetçilik yapmamak da lazım ama bizim insanımızın fedakarlığını, şunu bunu görüyoruz. İşte Van'da bizim insanımız oluyor. Hatay'da, Kırıkhan'da, Kıbrıs'ta, efendim Bozcaada'da, Gökçeada'da gidiyorsun, bakıyorsun bizim insanımız orada bir şeyler yapmış. Devlet insanımıza güvenmiş. Bu bir şeyin de göstergesi aslında. Ben bu duygularla
Evet.
davet evime misafir olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.
Bu arada tarihe not düşmek babında güzel bir program oldu. İnşallah bizden sonraki nesiller belki yıllar sonra bunu izleyecekler. Belki buralardan bir şeyler kendilerinde bulacaklar. Biz keyif aldık. Kendilerine misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun Osman abi.
Eyvallah. Ben de Kaymakam Bey'e, bu ortama katkı sağlayan kardeşim Hasan Çelebi'ye de teşekkür ediyorum.
İsmail abimize de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Eyvallah.